Evde kimse yok galiba. Işığı yanmıyor.
Fark etmez. İşimiz yok, bekleriz.
Beni de beklesen keşke.
Oh. Ne oldu, ne bakıyorsun ya?
Evi gözlemeye geldik. Ama sen uyuyorsun.
Tamam da sen iki kişinin birlikte beklediğini gördün mü hiç filmlerde? Maşallah cin gibisin. Ben biraz kestireyim.
İyi tamam. Bir şey olursa ben sana söylerim. Bir şey soracağım sana.
Ya sor, bekliyordum zaten sor.
Ama kızmayacaksın.
Böyle dediğine göre kesin kızacağım.
Yani sormadan bilemem ama kızacaksın gibi geliyor.
Sor hadi sor.
Hiç aşık oldun mu?
O nereden çıktı şimdi ya?
Merak ettim.
Tamam, ne olacak ben şimdi cevap verince? Senin merakını mı gidermiş olacağız yoksa başka bir sonuca mı varacağız? Ne olacak yani?
Sen şimdi niye öfkelendin ki? Zaman geçsin diye bir soru sordum sadece. Ne var bunda?
Oldum evet. Uyuyabilir miyim şimdi?
Kime ne zaman?
Sadede gel, sadede.
Lütfen.
Polis okulundan bir kızdı. Bitti gitti. Tamam mı?
Nasıl sonuçlandı peki?
Mükemmel sonuçlandı. Hala birlikteyiz. Herkesten saklıyorum.
Ama sen bu şekilde cevaplar vermeye devam edersen ben bir sonuca varamam ki.
Başkasıyla evlendi, bitti gitti. Tamam mı?
Peki o zamanki duygularını hatırlıyor musun? Yani neler hissettiğini? Tamam, tamam sonuca varıyorum. Nermin ve Doruk'un aşkından bahsediyorum. Nermin'in şu anda kafası karışık. Ama Doruk'un ona ilgisini fark ettikçe kendini kaptıracak. Ve sonra ilişki yaşamaları kaçınılmaz olacak. Şahin.
Tamam, bana ne ya? Ne yaparlarsa yapsınlar. Koskoca insanlar yani. Allah Allah.
Nasıl yani, sen bu ilişkiyi onaylıyor musun?
Onaylamıyorum. İlgilenmiyorum. Eğer birbirlerini çok seviyorlarsa, aşıklarsa, ilişki yaşamak istiyorlarsa bir tanesi başka bir şubeye geçer, yaşarlar. Bu kadar. İkisi de cinayet bürodayken olmaz.
Şu kız olabilir mi? Çok tedirgin görünüyor.
Aa, bakacağız, bakacağız.
Bir şeyden korkuyor sanki.
Dur, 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 dur. Bir dairenin ışığı yansın bakalım, o muymuş anlayalım yani. Ha?
Bir şeyden kork.
Bekle sen, bekle.
Ya niye? Benim yardımım dokunabilir. Kız erkeklerle konuşmaktan tedirgin olabilir. Benim yardımım dokunabilir sana.
Aynen, aynen. Bekle sen.
Bırak, bırak öldürecekler, bırak.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Özür dilerim. İyi misin?
Gel lan buraya. Gel buraya.
Kaçıyor.
Gel lan buraya. Gel.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.